Merhaba arkadaşlar, biz bugün Erencan'la parka geldik. Ama ne yazık ki yağmur yağıyor değil mi Erencan? Baktık yağmur yağıyor. Hiçbir şeye binemeyeceğiz. Bak ıslanmış Erencan değil mi? Ne olmuş? Değil mi? Islanmış. Anneciğim ben şimdi bunu silsem bile gene ıslanacak. Çünkü yağmur yağıyor. Ya bak senin de montun da ıslanıyor. Ayakkabıların da ıslanıyor. Bak yeşil salıncak da ıslak Erencan, gördün mü? Yeşil ıslak, sarı ıslak. Orada mor da var. Anneciğim onu silersem gene ıslanır. Neden biliyor musun? Çünkü yağmur yağıyor. Yağmur. Bak her yer ıslandı. Parkımız ıslandı Erencan. Kaydırak da ıslandı. Kaydırak da ıslandı. Bakalım mı kaydırağa? Bak burası da ıslak, gördün mü Eren? Bak gördün mü, burası su toplamış Erencan. Yağmur yağıyor, aşağı sular akıyor, gördün mü? Ona da bakalım. Evet, orası da ıslak. Bak yağmur yağıyor çünkü anneciğim. Silsek bile gene ıslanacak. Ya. Bak küçük bir silme yapalım. Bak şimdi ben burayı sileceğim Erencan. Bak. Yine burası ıslanacak biliyor musun? Çünkü üstüne yağmur yağıyor Eren. Bak yukarıdan aşağı da akıyor, gördün mü? Ne yapalım şimdi? Sen de sil bakalım. Ay ıslak ellerin, montun ıslandı Eren. Tamam tamam, üstün ıslanır, üstün üstün. Ay yapma. Tamam. Erencan ellerin ıslanır anneciğim. Bak montun da ıslandı. Ay ne kadar pis çocuk oldun sen ya. Sen niye böyle pis çocuk oldun Eren? <laughs> Sevdin mi sen yağmuru? Sevdin. Ay yüzünü de ıslattı ya. Kaydırak pisti Erencan. Hayır, onu alıp çöpe atacağız Erencan. Gel bakalım, çöp kovası neredeydi? Bak orada bir tane çöp kovası var. Onu çöpe atalım mı? Gel. Koş. Koş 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 koş. Koş anneciğim koş. Çöpe atalım onu ama çöpü elleme, tamam mı? Yavaş yavaş. Elleme çöpü. Çöpü elleme. Aferin. Kocaman bir alkış Erencan'a. Salıncağı sallayalım mı Erencan? Salla bakalım. Salıncağı sallayalım. Ne de olsa binemiyoruz ama biraz oyun oynayalım değil mi? Salla. Dikkat et yüzüne gelmesin. Oo, aferin. Eren. Efe biraz büyüdüğü zaman Efecan'ı koyup sallarız değil mi? Sallar mısın abisi Efecan'ı? Sallarsın.
Ama onu olacak.
Evet ıslak ama Efecan büyüdüğünde orası biraz kurur biliyor musun? Yazın altı aylık olur. Olur mu?
Ne olacak?
Evet bak dede de geldi. Dede diyor ki yağmur yağıyor diyor.
Ne olacak?
Hoppala, dikkat et. Düşersin düşersin Erencan, yüzüne gelir. Hoppala. Biraz da yeşil salıncağı sallayalım mı Eren? Yeşili de salla. Yeşil salıncak. Oo, aferin Eren, sular akıyor. Sen salıncağı sallıyorsun ya. Sular, ellerin ıslandı değil mi? Aferin Erencan'a. <laughs> Dikkat et, yüzüne gelir. Karga ne yapıyor? Karga. Erencan, başka ne yapalım anneciğim? Ne yapalım başka? Hoppala. Şimdi çok ıslak olduğu için bir şey yapamıyoruz değil mi Erencan? Her yer ıslak. O yüzden biz bir şey yapamıyoruz. Oynayamıyoruz burada ya. Değil mi? Ne yapalım? Üşüdüysen eve gidelim mi? Bak abiler kaydırağa biniyor Erencan. Bak bak Emirhan abi de biniyor. Bak bak. Bak Emirhan abi de orada Eren. Gel sen de çık. Gel hadi sen de çık merdivenlerden. Sen de çık. Çıkmak ister misin Emirhan abinin yanına? Hadi gel Emirhan abiye bakalım. Gel gel. Gel bakalım ne yapıyor Emirhan abi, gel. Dikkat et, yüzüne gelir. Hop. Bak oyun oynuyorlar Erencan. Gel biz de gidelim Emirhan abilerin yanına. Bakalım ne oynuyorlarmış, ne yapıyorlarmış. Bakalım bir abilere, olur mu? Erencan, onlar niye oraya girdi biliyor musun? Yağmur gelmesin diye oraya girdiler. Islanmamak için oraya girdiler. Oraya çünkü yağmur gelmiyor. Onun üstü kapalı biliyor musun? Ama senin üstüne yağmur geliyor. Çünkü senin üstünde bir şey yok. Yani bizim şemsiyemiz yok. Şapkan var ama gene şapkamız ıslanıyor. Ya. Açma. Kafanı üşür, hasta olursun.
Abim.
Evet, Emirhan abiler oyun oynuyorlar orada Erencan. Onlar büyük. Biz biraz daha büyüyelim, öyle oynarız, olur mu? Bizim bayağı bir büyümemiz lazım. Anneciğim. Şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı Eren?
Baba.
Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Baba.
Lütfen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Öpücük de atar mısın Eren? Abone olun der misin?
Anne, anne.
Evet, abone olun. Görüşürüz arkadaşlar.